Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Build serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Şu an işte ben böyle küçük bir şehir yaptım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız derseniz hemen eşyalarımızı alalım. En son zaten videonun başında göreceksiniz. Dondurma arabası arkadaşlar. Siyah yün. Aynen siyah yün arkadaşlar. Hemen kuvarslarımızı alalım. Şimdilik bu kadarı yeterli arkadaşlar. İlk önce bir tane dondurma arabası yapacağım. Sonra aynen. Şuraya bir yere güzel bir dondurma arabası yapayım diyorum arkadaşlar. Şurası bence uygun olur. Bu arada şehrim için ne düşündüğünüzü yazın lütfen arkadaşlar. Sizin düşündükleriniz benim için çok önemli. Şimdi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5. Üzgünüm arkadaşlar. Şurası şöyle yapalım. 5 olacakmış. Ha. Şimdi ya bunu herkes bilir yani. Bu ne, bu ne, bu. Şöyle dolduralım. Arkadaşlar bu videodan sonra ev yapımı videoları falan gelir. Yani çok rahat gelir arkadaşlar. Şu arkası bir olsun. Arkadaşlar ben hiç yapmadım. Bu arada kardeş kanallarımızda Asrın Builderman Asrın var. Ben de Builderman'a gel. <laughs> Video başından görmüşsünüzdür zaten. Şimdi hemen şöyle koyalım. Hop. Hop hop hop. Hop. Hop, hop, hop. Arkadaşlar buraya kadar olacak. Böyle minik yani büyük olmayacak arkadaşlar. Hatta burayı doldurmanıza bile gerek yok da. İstiyorsanız doldurun arkadaşlar. Hayır diyen yok burada. Camları zaten katman katman ilerleyeceğim için. Şimdilik böyle. Araba. Değişik arabalardan. Arkadaşlar şimdi hiç daha önce yapmadığım bir şey deneyeceğim. Güzelse ben kullanın. Evet. Böyle güzel olabilir. Heh.
Ortasını boş bırakabilirsiniz. Yani dondurmaların arabalarında orası boş kalır ya. Şu anda burayı hatta hemen cam alalım. Arkadaşlar siyah boyalı camı tercih ederim. Bu arada shader'ımın ismi hemen göstereyim arkadaşlar. Şu Mr. Mix F5 F05 Medium kullanıyorum. Güzel shader'dır. Sevdim ben. Şuraya yapalım. Şöyle dolduralım. Hop, yanlış yere koydum. Hemen time set çekelim. Hop. Şimdi şurayı şöyle dolduralım. Ha arkadaşlar bu arada Wand diye bir mod var. Yani komut da aslında mod diye geçiyor. İndirmenizi tercih ederim. Böyle build, ev vesaire yaparken gerçekten işinize yarıyor. Mesela şu anda yaptım ya arkadaşlar. Move yazdım. İsme bak Mr. Mix. Move. Şey. Bakın. Bakın işte her neyse doğru yaparsanız doğru oluyor. Şimdi burayı kıralım hemen. <laughs> Video süresini uzatmak istemezdim arkadaşlar da. Artık yaptım. Bir şey olmaz herhalde. Kötü yorumlar atmazsanız umarım. Arkadaşlar yorum, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Bakın yani bakar mısın şu Amerikan filmlerinde olur. Hani kenar çeker. Hemen dondurma arabası yapıyor. Şimdi böyle mi yoksa ha, ip kırmızı bir de halı alacağız. Şimdi nerede o? Olsun.
Şu araba da mesela çok da bir şey fark etmeyecek gibi. Dondurma mesela da büyük oldu çaktık. Ha evet, biz çocuğuz ha. İpinin burada olması pek bir şey değiştirmez zaten arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben. Ha, çok güzel durdu. Bence. Arkadaşlar işte bu güzel dondurma arabası, hani kenar çekmiş. Hemen buradan item frame arkadaşlar. Ben Türkçe kullanmayı daha çok tercih ederim. İsteklerini daha çok biliyorum arkadaşlar. Hemen şuralara koyalım. Şimdi burası bir şey olmasın bence. Böyle daha düzgün duruyor. Aynen arkadaşlar, şöyle bakın daha güzel. Bakın doğaçlama yapıyorum arkadaşlar. Ha, böyle güzel oldu. Taşımızı silelim. Bu evet, dondurma var. Sürekli dondurma yapmaya çalışıyorum. Şunu birazcık sorun değiştireyim bu arada. Yapmakta. Ha, böyle iyi. Bir. Şöyle bir top çilekli dondurma arkadaşlar işte. Şey, dondurma arabası. <laughs> Evet. Şunu birazcık kısaltalım bayağı, değil mi? Çok da yüksekte olmasın. Bu şekilde. <laughs> İşte arkadaşlar böyle değişik. Bir şey benzedi olsun. <laughs> Olsun arkadaşlar.
Hatta şunu şöyle de yapalım. Belki böyle daha güzel durur arkadaşlar. Ha evet, böyle çok daha güzel durdu. Arkadaşlar bu bizim minik dondurma arabamız arkadaşlar. Bu arada bunu Asrın yaptı, benim kuzenimdir o da. Böyle güzel. Şekerim pek kastırmıyor. Şöyle yüklediğim gibi kastırıyor yani. Evet arkadaşlar, dondurma arabasını yaptık. Çok güzel oldu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Serinin devamını istiyorsanız ve yeni seriler istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Herkese iyi günler. Hepinize iyi günler. Bol bol oyun oynayın. Takipte kalın. Like.